Varmış, varmış, varmış.
Ben neredeyim kanka? Ben başka uzak diyarlardayım şu an.
Aşağıdasın.
Geliyorum.
Aa, adam silah aldı.
Ben de aldım kanka.
Tamam, adamların ikisi de benim altımda kanka. Şuradan bir silah çıkmadı be. Altında adam. Ne Uzi.
Öldür.
Helal. on altıyı çektim.
Yavaş olmuyor. Seti de al, seti de al kanka. Set kaldı.
<laughs> Vallahi kanka sadece loot'u loot'u açtım, otomatik toplamayla kendisi halletti o işi.
Set alamadım. Vay loot'u yok. Sömürdü orada bir loot çekmiyor.
<laughs> Kanka Tokyo'yu oynamazsak burada
Yok oynamayacağım.
sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyorum.
Tokyo'yu kesiyorum. Ben tövbeliyim. Ne zaman oynadım Tokyo'ya ben? <coughs> Ben Tokyo oynamıyorum ki.
Az daha çarpılıyordum bak, dikkat et.
Bir oynadığımı ne zaman gördünüz benim?
<laughs>
Benim öksürmem başladı gene ya. Aynen rank Doğu arkadaşlar. Doğu'yu ben seviyorum ya rank oyunlarını. Zevkli geçiyor Doğu'da rank. Bir tane scope e, ayarlarsan kanka tam hazırız.
Bakıyorum kanka, bulabilirsem inşallah.
Ee, evet, tamam bunu at. Bir tane tutamaç isterim. Ee, bir tane namlu ağzı e, yok.
Tutamaç getiriyorum.
Yok namlu ağzım varmış. Tutamaç, tutamaç istiyorum. Bir tane araç istiyorum. Bir tane yanaktan öpücük.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Üçüncüsü biraz zor olacak ama yapacak bir şey yok.
Tamam.
Tamam. Onlar fişek falan atıyor.
Bir de scope istiyorum. Hmm.
Scope maalesef kanka. Çıkmadı.
Yakın fight tam evet, U M P çok iyi ya. Thompson e, güncellemeden önce seviyordum da U M P bir hızını arttırdıktan sonra vahşi bir şey yaptı. Soru. Çok istemiyorum cevaplamak. Ama tabii ki de var benim hani Türkiye'de de sevdiğim oyuncu var. Ben yurt dışında çok takip etmiyorum. Ama Türkiye'de var sevdiğim oyuncu. Yani oyun tarzını sevdiğim. Çek atmışlar kanka. Yaklaşıyorum oraya.
Tamamdır.
Bak bak manyağa bak. Oha.
Oğlum prefire kesmiyor bir de.
Kanka. Neyse direkt tutayım ya.
Benim de bandajım varmış biliyor musun?
Rushlıyor. O zaman kiti sana saldım ben.
Haydi oğlum nereye başlıyor?
Geliyor gibiydi. Ayak sesi duydum.
Mus var mı?
Boost. Al kanka. Bandaj basıyorum ben.
Eyvallah.
Dikkat et.
Eyvallah eyvallah. <clears throat> Bomba var mı benim? Bomba var mı kanka?
Al kanka.
Oh yeah.
Ben hepsini atayım.
Türk.
Quit atayım istersen.
<laughs> Oğlum, takım oyunu, takım oyunu.
<laughs>
Birlikte oynuyoruz.
Kanka şurada bot geliyor. Bir tane de onu vurma şansım var.
Marked a location.
Abi botlar niye bu kadar manyak?
Oğlum ben niye bundan şey bastım?
Kanka solumuzda da adam var.
Burada iki takım var sanırım bu arada söyleyeyim.
Aynen. Tam arasındayız iki takımın.
Karşıya naklasam oynayacağız da.
Watch out!
Alt kattalar şu anda.
Ee, şu yeni kontroller bir tık bela oluyor bana ya. Aynı reflekste. Göstermeyecek misiniz yeğenim ya? A geçti. Adam pik bile açmıyor. Az önce prefire atarken iyiydi lan. Ne oldu?
Hı hı.
Oğlum buradan buradan pik diyorum. Nasıl duvar engeli yiyorum ben ya? Bunların oyun tarzını... Ya ben Toki'ye niye oynadık ki biz ya? Oğlum ben tövbeliyim, çıkalım buradan. Toki oynamayacağım.
Nasıl çıkacağız ki?
Çıkarız gel yani senin nasıl yani nasıl çıkıyorsun?
Bu pis sesini duyar duymaz hemen.
Çatıda kanka, o çatıdakine ben smoke atayım bir tane.
Evet.
Atabildim mi bilmiyorum ama.
Biliyorum nereden olduğunu da.
Buraya arabaya atayım smoke.
Durursam artık tutturamadık. Gel kanki.
Git git kanka, sal beni sal.
Tamam gel. Tek mi burada ya?
İki kanka.
Tamam gel. Tek olduğunu hissettim de. Yok gerçekten şu Tokyo var ya, hani tam toksiklik bir bölge ya. Uğraşılmaz. Oba. Hadi gidelim. Hasar bug o kaya. Her şey hasar bug'ı zaten oyun.
Hı hı. <laughs>
Her şey hasar bug'ı. Önümüzdeki evde olmalı. Çatılı.
Aynen. Uy. Çıkmıyorum kanka. Vuruyor. Tamam kanka. Ben gelemedim.
Hmm, beş yüz altı saniye. Bir, bir tane daha var. Bir tane daha var. Tamam şimdi ya. Oğlum. Taraftan chat'e bakıp araç kullanıyorum ya. Bir de kullandım McLaren. Dur. Bu oyun e, <coughs> ne oldu?
<laughs>
Bir şey var bende ya bugün. E, ben scope bulamadım adamda ya.
Ben de veririm kanka.
Marked a location.
Burada adam olması lazım. Ha, arka binaymış ha. Ay, hala oradalar kanka, düşünebiliyor musun? Al sana scope vereyim kanka.
Şaka mısınız oğlum siz? Tüm, ha tüm haritayı lootladık geldik.
Yanına attım scope.
Anasını satayım hala oradalar.
Aa, gördüm.
En alt katında geziniyor.
İlk kattaydı. İkinci, evet, orta kata gitti.
Orta kat.
İkinci katta.
Bir tane de. Bir tane de en altta var.
Okey. Oğlum bir şeyler yap. Geldi şu duvara geçti, durup bekliyor sadece orada ya.
Watch out!
Arabayı mı gördü? Açısında var mı?
Oğlum pikte bir şeye bak, dışarı bak.
<laughs>
Bir şey yap. Oğlum belki burada adam geçiyor. Rotasyon var.
İkisi de şu an iptal oldu kanka. Yok adamlar. Böyle böyle numarası yapıyor herhalde. Ha, solda.
Biliyorum biliyorum orada olduğunu da.
Ortada.
Duvar bekliyor sadece, işte göstermiyor. Aa bu dünya zalim dünya. Zalim dünya. Ya hasar vermek istemiyorum. Naklayacak şekilde bakıyorum da adama. Bir, azıcık bir durursa beynini yaracağım onu ben.
Bot taklidi yapayım mı?
Yok. Yemez ki onları. Onlar botlara karşı da savunur kendisini.
Hı hı.
Aa, adam geçti, sağ binaya geçti. Gelsene ben de kanka. Gel bunlar beynini, beynini yaracağım bunlar şimdi.
Geldim.
Bu büyük binada adam var mıydı ya?
Vardı ya az önce kanka. Yeni girdi.
Gel gel.
Koş kovala. Kovala. Kanka getirdim.
Getir getir çatıya getir.
Ne yapayım bunu?
Getir çatıya getir.
<laughs> Çatıdan aşağı atayım kanka. Gidip alayım tekrar atayım.
At aynen. Aşağı aşağı atsana.
<laughs>
Şur şuraya getirsene. Şuraya az zıplayabiliyor musun? Zıplayamıyorsun değil mi?
Yok kanka ya.
Şuraya bırak sürünsün.
Marked a location.
Bırak. Geber lan pislik. Ne yapıyorsun kanka?
Allah bir kanka kendimi de attım.
Aa, geldim geldim ben de geldim.
<laughs> Smokluyorum can bas. yedi iki üç tane o. Rahat can bassın. Bir tane daha yedi.
Oynadı.
Canı yok kanka onun. Benim de yok.
Can bassın. Acele et.
Abi niye düşmüyor bu çocuk ya? Kanka merdivende. Ben bandaj sarıyorum. Bekle kanka.
Bomba var. Bomba var kanka, bombayı.
Biliyorum. Kanka gel. Girdin. Helal.
Bunu zorladım be.
Üç tane de benzin almış. Sanki buradan çıkacak puşlar ya.
<laughs> Keşke onun arkadaşını alıp araba araba binebiliyor muyuz acaba ya baygınken?
Yok kanka binemiyoruz. Denedim onu ben.
Ha, arabaya binip götürseydik ya.
Bir şey bile almamışlar ya.
<laughs>
Şöyle, böyle bir şey yok ya.
Adamlardaki korkuya bak gelişti kanka.
Önümüz araç. Girdi içeri. Kaçıyor. Gelip buraya pusacaktın değil mi puşt?
Biz duyunca hemen adam var deyip kaçtı. Fightlarını daha sabırlı yap.
Buggy geliyor arkamızdan. Arkamızdan buggy geldi. Ah, bana yazacak diye bir an tırstım.
Evet, bir de Toki'lerden uzak duruyorsun.
Solda. Bu ev.
Watch out!
Aa, ne oluyor? Ping oldu. Araba girmiş içeri.
Lan yere yat yere.
Bana da vurdu he.
Can basacağım kanka ben.
Tamam tamam. Daha geçti.
Elini sal.
Almış bulundum seni de kanka.
Araçtan patladı, patlayacak ha.
Buraya girmişler. Ha, fightlıyorlar. Dörde girdik.
Bina solundan geliyor.
Sol arkada. Hı hı. Duyuyorum kanka onu da. Bomba atıyor. Bomba atıyor kanka. Sabit durma. Bana atmış. Hain. Arkadan
Sağdan geliyor.
Watch out!
geldiler ona. Kanka binaya girmemiz gerekiyor.
Gelsen şu sağdan adam geliyor.
Watch out!
Geldim.
Smokelayacağım bu yolu, onu vurmamız gerekiyor.
Tamam.
Atamadık ulan. Bu adam koşmamız lazım şu adam.
Watch out!
Abi Allah canını almasın.
İçeri girsin. Yolmuş smoke buraya gelmiş. O ne lan?
Kanka. Molotof attı. Bir de dışarıdan vuruyor ya. Sağda.
Aa, bu lan bu evden çıktı mı?
Ayak sesi hiçbir şey yok ki.
Nerede çıktın oğlum evden?